Merhaba arkadaşlar. Bu, arkadaşlar bugün size modlu Minecraft oynayacağız. O yüzden düzlük bir dünya açtım. Ben bir sürü mod yükledim ve bu modları nasıl yüklediğimi size açıklayacağım. Bugünkü videomda. Minecraft Dungeon bossları, bossları bir sürü yaratık var. Mesela Redstone Cooper. Bunu biliyorsunuzdur. Bu Redstone Golem'in en güçlüsü var yani boynuzlu Redstone Golem. Redstone Golem'in bu adamları arkadaşlar. Bu böyle bir kafa bırakıyor. Bu onun adamları. Bu size doğru böyle yuval, yuvarlana yuvarlana geliyor. Çok hızlı geliyorlar. Yuvarlanarak size gelip yuvarlanarak size vuruyorlar. Redstone Golem'in kafası bu. Redstone Cooper buna. Ve Lefal gibi bir sürü yaratığımız var. Mesela Lefal. Bu yaratığı biliyorsunuz orman bölümünde. Orman bölümünde hani bir ağaç boş var ya. Onun yaderi. Ve Varin gibi. Varin biliyorsunuz o bölümdeki bir iskelet. Bu iskeleti bilmiyorsanız yok artık. Minecraft Dungeon oynamışsınız. Minecraft Dungeon videoları izleyebilirsiniz. Bu bir bilgisayar oyunu zaten. Bunu biliyorsunuz eminim ki. O kadar da izlemişsinizdir eminim ki. Oyun anısına da donabiliyor. Yani sorun değil. Ve bu modu yükleyip böyle bir anda gizemli sansörlemenin oyunda olmayan sayıları açabiliyorsunuz belki de. Ve Name King İskelet Kral. Çok güzel bir animasyon yapıyor. Bu kişiyi biliyorsunuzdur. İskelet çağırıyor. Oyundaki en animasyonlu kişi. Bu kişiyi uyandırmanız gerekiyor bölümün sonu için. Uyandırınca da bu kendisi acayip güçlü bu arada. Kendisini klonluyor bu. Klonlayıp size saldırıyor. Ve kendisi uzaktan vurucu. İskelet basıyor. Zırhlı iskeletler basıyor. Zırhlı kalkanlı mızraklı iskelet basıyor kendisi ve size bu iskelet kral ısın atıyor ve klonlanıp bir sürü ısını aynı anda yiyorsunuz ve klonluyor dediğim gibi. Bir tanesine vurunca fake oluyor. Yani fakeliyor sizi. Evet. Ve ölmesi de bayağı zor. Bir sürü iskelet basıyor. Aynı şeyde olduğu gibi hani club var ya, kötü kazan hani. Bir sürü slime çıkarıyordu. Bu da iskelet çıkarıyor işte. Uzaktan size ok atıyorlar. Ve zaten kolay da ölmüyor. Canı çok.
Ve bunun yaderi var arkadaşlar. Bunun gibi bir büyücü daha var. Bir tane büyücü daha var bununla birlikte. Bu ne be? Bu ne? Aa, bu arada Esra modu da yükledim. Esra modu da yükledim. Yani bunlar normal. Dragon Armor. Dragon Armor. Bu ne? Envanterde nasıl görünüyor? Bu görünüyor. Dragon'u bilmişsiniz gibi görünüyor. Abi bu ne? Türkleme be! Warning, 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 warning. Ha şurada. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Ve Ice Cream notlar da var. Dungeon'da Ice Cream not olduğu için burada var. Bu oyuna gelecek üç yaratıktan biriydi ve bu gelmedi, parlayamıyor ki balığı geldi. Bununla birlikte bir tane hayvan daha vardı. İki hayvan ve bir tane pillager vardı. Bu bir tane pillager ama ulu dağlarda buluyorsunuz. Yani dağlarda buluyorsunuz. Karlı dağlarda çıkıyor kendisi. Karlı dağlarda sizi kafanıza buz düşüyor ve sizi yavaşlatıyor. Bazen donduruyor sizi. Kafanıza blok atıyor bu. Yani kafanızda bu, bu buz atıyor kafanıza. Şu buzlardan atıyor. Buz atıyor. Normal kırılgan buzdan atıyor size. Mavi muz atıyor. Ve buzun üstünde de kar var. Evet. Bayağı bence. Ve zırh. Ve zırhlı okçular da var. Ve yeni gelen kılıçlar da var. Bunu gösterilen bir yer. Bu oyunun final boss'u bildiğiniz gibi. Ben kaç yıldır bunu arıyorum arkadaşlar.
Ben neden bu kadar bastım sende? Neyse. Böyle bir moddur. Dungeon modu buydu. Bir de Redstone Golem'i. Ha, şu. Bu. Ha, hayır bu değil, bu değil. Bu Redstone Golem değil ama kafaları aynı ama birazcık daha kırmızı. Evet, daha çok kırmızı. Gördüğünüz gibi kafaları çok benzer de Redstone Golem. Buraya golem yazacağım. Çıkar. Rest. Bunu nereden? Ben bulamıyorum çünkü çok kulüp değil. Ha, Redstone Golem Mons. Evet bu. Ha, şu yaratık var ya, bu yaratık. Bu Redstone Golem'den daha büyük gördüğünüz gibi. Çünkü bu yaratık Redstone Golem'den daha güçlü. Redstone Golem yere böyle çok tank olsa da, yere böyle bomba koysa da patlatsa da bu daha tehlikeli. Bunda bir şeyler var. Böyle kolları beş tane blaze var. Bunu yani bunu böyle bayıltmanız için onların hepsini açmanız gerekiyor böyle. Bu böyle bir sürü adam yolluyor size. Su dönen kafalar nerede? Su dönen kafaları bu yolluyor işte size. Bu da onun gibi vuruyor ama damage'i daha güçlü, daha çok cana sahip ve kendisi kendisi Redstone Golem'den daha büyük gördüğünüz gibi. Ve kendisi daha çok yerden bir şey çıkarıyor. Daha çok bomba çıkarıyor. Yerden redstone çıkarıyor. Ve redstone aynı ama daha çok çıkarıyor kendisi. Yani Redstone Golem'den daha güçlü. Rest bu bakın aralarındaki farkı göstereceğim size.
Bunun mantar hali de var. Mantar bölümünde bunun mantar halini de bulabilirsiniz. Bundan iki tane var. Bu redstone golemlerden, redstone moddan üç tane var. Bir tanesi redstone golem, bir tanesi kendisi, bir tanesi de mantar redstone golem. Şimdi uygulamaya geçelim. Bu arada kaç saniye olmuş? dokuz saniye. Uygulamamız şu. Böyle bir uygulama. Size nasıl bulacağınızı göstereceğim şimdi. Ve yakında FNAF gelebilir ama FNAF'ı altı yüz abonede çekeceğim. altı yüz abone olursak üç yüz abonede bir canlı yayın yapacağım ve premium vereceğim herkese. Ay herkese değil. Buraya Minecraft Dungeon. İnternet. Oh tamam. Bağlandı. Buraya Minecraft Dungeon yazıyoruz arkadaşlar. Minecraft is Dungeon. Buraya geliyorsunuz. Şu uygulamaya geliyorsunuz. Buradan Dungeon modunu indirebilirsiniz. Ve nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Üç tane şey yapmanız gerekiyor ve bunun böyle bir uygulama modu daha var. Ben oradaki gördüğünüz bütün modları ben bu uygulamadan aldım ve sekiz modu, bakın üç modu şundan aldım. beş modu kendim yaptım. Hani mod yapma uygulaması vardı ya, ondan yaptım. Şimdi nasıl mı yapıyoruz bunu? Bu uygulamaya tıklıyorsunuz. Modu yüklemek için buraya Enter'e tıklıyorsunuz ve size ilk önce moddaki yeni gelen şeyleri gösteriyor. Mesela A C Ülger geliyor. Pillager'lar geliyor. Yeni gelen dört büyücü Pillager. Yeni gelen iki zırhlı Pillager. Yeni gelen dört skeleton. Ve yağ gördüğünüz şu hani mavi asalı var ya, yeşil asalının yanında küçüğü var ya mavi asalı. O da onun yağderi işte. Ve burada gördüğünüz dört yağmalayıcı. Yeni gelen dört bitki, yeni gelen dört zombi, yeni gelen sandık taşıyan piglin, yeni gelen chestler, kaplunk ve daha fazlası. Ve buradan next'e tıklıyorsunuz. Next. It's bu iki şeyi, üç şeyi yaptınız ve bitti.
Canınız ile.
Böylece de modu oynayabilirsiniz. Hadi bye.